Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben Amy Rose. Bugün sizlerle birlikte sizlere Habibi CapCut editi nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlarım. Arkadaşlar, şimdi benim kanalımda bildiğiniz üzere bir Habibi videosu vardı. Habibi videosu vardı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada bir Amy Rose için Habibi edit yapmıştım. Şimdi bunun nasıl yapıldığını sizlere göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar, Google'a girin ve Google'a Habibi CapCut yazacaksınız. Yazdıktan sonra iki tane site çıkıyor arkadaşlar. Buradan videolar da çıkıyor. Habibi CapCut'a basın arkadaşlar. Buradan alttaki kırmızı butona basıyoruz arkadaşlar. Sonra çıkıyor. Sonra şablonu kullan var arkadaşlar. Şablonu kullana basıyorsunuz ve size buradan fotoğraf seçtiriyor. Sonra ben fotoğraflarımı mesela anneme yapacağım. Demeyeyim yani, anneme yapmayayım. Nasıl yapayım? Normal işte atıyorum arkadaşlar, böyle fotoğraflar koyuyorum normal. Kime olsun arkadaşlar ettim. Sonia olsun, hadi bakalım. Ya da yok yok yok. Şöyle bizim şey yapayım. Şöyle aktardım. Bakayım, 4 tane fotoğraf.
Jetën time, vetëm ty
Arkadaşlar, videoyu buradan yapıyorsunuz. Sonra da dışa aktar var. Burada dışa aktar geliyorsunuz. Burada filigran olmadan dışa aktar var, okuyamadım. Ve dışa aktar var. Dışa aktara basıyorsunuz. Filigran olmadan dışa aktara basınca direkt TikTok'a gidiyorsunuz. O yüzden dışa aktara basıyoruz. Hatta ben bunu yüklerim abi. Şimdi YouTube'a yükleyeceğim. Bunu da YouTube'a yüklerim kesin. Bir video falan, bir iki video yükledikten sonra hemen bunu yükleyeceğim. Evet, dışa aktarılıyor. Sonra istediğiniz yerlere yükleyebilirsiniz. TikTok, WhatsApp'a, Facebook'a, Instagram'a, hatta YouTube'a, her yere, yani her yere şey yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Bir de Trend Habibi var arkadaşlar. Bir de ona bakalım sizlerle. Trend Habibi'ye giriyorsunuz. Trend Habibi CapCut. Bakın onun da nasıl? O da aynısı ama biraz farklı. Bunda 3 fotoğraf istiyor. Bakın. Gene kırmızı tuşa basıyoruz. Farklı bir şablon geliyor. 3 tane klip, yani fotoğraf seçeceğiz. Şimdi bu sefer kime olsun? Bu sefer Amy olsun tabii, ya da Shadow. Kime olsun? Sonia olsun.
Tamam, Sonic'e yaptık. Ya da bu olmasın, bu fotoğrafın aynısı var bende, bu olsun. Şimdi Sonic'e yaptık arkadaşlar. Bakın.
Ta fale jetën time, vetëm ty t'kam.
Evet arkadaşlar, bunda da dışa aktar falan var. Videoyu izlediniz zaten. Ben Sonic fotoğraflarını koydum ve sonra Son Amy fotoğrafları koydum. Fotoğrafı koydum. Ne fotoğraflarımı almayayım ben? Niye böyle konuşuyorum? Neyse. İşte bu da böyle oluyor arkadaşlar. Ben de bunu paylaşacağım. Evet arkadaşlar, bugün sizler için Trend Habibi'ye de girdim. Habibi edit nasıl yapılır onu da gösterdim ve Trend Habibi'ye de baktık sizinle beraber. İstediğiniz gibi Google'dan yapabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.